Bir yıl daha dolmadı, az bir süre var.
Maliyeti karşılayabilecek.
Cenab-ı Allah nasip etti. Genel kurul üyelerin teveccühüyle başkan seçtiler bizi. Yönetim kurulumuzdan beraber Türk futbolunu layık olduğu taşı, yere taşımak için gayret sarf ediyoruz. Samimi şekilde. Hep söylüyorum, herkese eşit mesafede adil adaletli olmaya çalışıyoruz. İlk seçildiğimiz andan itibaren formalarımızı çıkardık. Tabii ilk sene zorluklar vardı. Çünkü devrimler sancılı olur. Bir takım şeylerin değişmesi lazımdı. Biz de onları değiştirmeye çalışıyoruz.
Başkanımız e, basınla bir sohbet toplantısı gerçekleştirdi ve orada da e, transfere dair detayları verdi.
Bugün de Mali Genel Kurulu'na katılan, katılmayan bütün futbol ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
Takımı gençleştirmeye yönelik isimler alınacağını ifade etmişti.
Bizlere güvenlerini tazelediler.
Özellikle sağ bek transferi tabii ki çok bekleniyor. Osayi Samuel'in transferi iptal oldu.
Hep söylüyorum, Cenab-ı Allah futbol ailesine layık hizmetler yapmayı nasip etsin.
Yerine gelecek düşünülen isim e, Kyle Walker-Peters konuşuluyor.
Yanlış yapmayı nasip etmesin. İnanıyorum ki önümüzdeki sene de futbol ikliminin daha bir önceki seneye nazaran daha iyi geçeceğine inancımız sonsuz.
Ama e, başka takımlarla da tabii adı, adı anılıyor. Sağ bek için düşündüğünüz bir isim var mı?
O konuda da çalışmalarımızı titizlik bir şekilde devam ediyoruz. Genel kurulumuz Türk futboluna hayırlı olsun. Hep, hep, hep dinliyoruz zaten. O konularla ilgili yetkililerle konuşuyoruz. Onlar da gereğini yapacağına inanıyorum. E tabii ki biz bütün çalışmalarımızı biz e, lig ayrımı yapmadan, büyük ufak başkan ayrımı yapmadan herkes aynı mesafede, herkes dinliyoruz. İstişare yaparak futbolu yönetmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da aynısı olacak. Kulüp başkanlarımızı dinlediniz orada. Yani bize üçüncü lig, ikinci kulüp başkanları geldiğinde biz bu ikinci kata hiç çıkmamıştık.
Son olarak da yeni sezon için yeni sezon için hedefleri sormak istiyorum.
Bizim kapımız açık herkese.
Tabii ki her zaman zirveye oynamak istiyor Beşiktaş ama bu sezon gerçekten bunu görebilecek miyiz sahada?
Çünkü futbol ailesinden beraber sorunları çözersiniz. Yoksa ben yaptım olduğuyla sorun çözemezsiniz. Teveccühlerine teşekkür ediyorum bir kez daha. Onlarla beraber el ele verirsek Türk futbolun sorunlarını çözeriz. Yoksa federasyon başkanı yönetimi olarak siz tek başınıza hiçbir şey yapamazsınız. Onun için teveccühleri için tekrar teşekkür ediyorum. Temennimiz tabii ki o. Ben inanıyorum ki önceki seneki zorlukları bu sene yaşamayacağız. Şu anda bile eğitime başladılar. Riva'da şu anda hakemlerin eğitimde. Ben hep söylediğim gibi kardeşlerimize güveniyoruz. Genel kurulda konuşmamda da söyledim. İşte üç ayda gidiyorduk, altı ayda gidiyorduk. İşte bir sene olacak üç beş gün sonra. Gitmedik, buradayız. Onların içindeki ayrı kodlar da artık anlamıştır. Bunlar gitmiyor. Onlar da sahada adil ve adaletli maç yönetecekler. Yönetenler bizden beraber devam edecek. Yönetmeyenler de zaten evine gidecek. Gör, görün, görünebilirlik işte, hissetmiyor musunuz şeffaflığı? Samimi olmak, kalbiyle dili bir olmak, insanlara yaklaşımı e, büyük ufak diye ayırmadan herkese aynı muameleyi yapmak. Sayabilirim bir sürü.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin de emeklerinize sağlık. Ha, siz kendi ayağınızda unutmayın yani. Biz futbol ailesi diyoruz. Siz de bu ailenin en değerli parçasısınız. Hakem arkadaşlarımızı bizler kadar sizlerin de koruması gerekiyor. Çünkü onları ne kadar korursak, onları ne kadar sağlıklı baskıdan uzak tutarsak o kadar başarılı olurlar. Yoksa e, eskiden işte bir büyük takımın maçında yanlış yaptığı zaman da bana maç vermezler. Veyahut adil yönettiği zaman da ben işte lehine karar vermedi diye bana maç, maç vermezler endişesi taşıyan hakem arkadaşlara da biz onu söylüyoruz zaten. Siz adil ve adaletli kararınızı verin. E, işte o şeffaflık orada da geçerli. Cenab-ı Allah önümüzdeki seneyi Türk insanına yakışır bir şekilde başlayıp bitirmeyi nasip etsin. Burada da Avrupa'da göre Avrupa'da bizi temsil edecek olan takımlarımız da orada da konuşmamı söyledim. Onların başarılı olması Dünya Kupası'ndaki milli takıma da çok büyük katkı sağlayacak. Onlara da şimdiden buradan üstün başarılar diliyorum. İnşallah şampiyonluklar alıp gelirler. Ya ben çok şey hissediyorum. Tabii hissetmekle bu olmuyor. Çalışmak lazım. Ee, bir kolej takımı şu anda. O kolej havasını yaratan da Montella. Çünkü oyuncular da onu çok seviyor. O da oyuncuları seviyor. Çok güzel bir iletişim var. Biz de iyi anlaşıyoruz. E zaten sporda devamlılık esas yani. Ne kadar devamlılık olursa o kadar başarı gelir. Ben inanıyorum ki onların o kurduğu bağ yirmi üç sene oldu. İşte iki bin yirmi altıda yirmi dörde girecek. Cenab-ı Allah onların o samimiyetini sahaya da yansıtıp Dünya Kupası'na gidip Dünya Kupası'nda güzel işler yapmayı nasip etsin. Bir adım daha, bir adım daha ileriye gidiyoruz orada. Bugün biliyorsunuz Dünya Kupası'ndan da uygulanacak. Hem gözlemci hem temsilci hem hakem, hakemlerde yaka kamerası. Sağ olsun Aselsan Genel Müdürümüzden konuştuk. Onlar da e, bize sponsor olacak. E, yetiştirebilirsek yeni sezona yaka kamerasıyla başlayacağız. O zaman zaten o dedikleriniz hepsi ortadan kalkıyor. Kim ne söylüyorsa hepsi kayıt altında olacak. Daha da disiplinli bir lig olmuş olacak.